Herkese iyi akşamlar. Bugün önümüzde Minishell fişek kovanı nasıl ayarlanır? Yani konusu var. Ben unuttum ya. Kurşunu da çıkartacaktım da. Heh. Minishell fişek kovanı nasıl ayarlanır, kovan boyu. Ulan her şeyi unutmuşum vallahi. Evet arkadaşlar. Bugün Minishell tek kurşun kovanı ayarlayacağız. Ve bunun içinde en mantıklı kurşun bir bu, bir de misket. Diğerleri uzun oluyor. Ee, yani ne yaparsanız yapın diğerlerinde biraz minilikten çıkıyor. <laughs> O yüzden ben bu kurşunu seçtim. Elimde diğerleri de var ama bunlardan da yapıyorum zaten. Kendim de bunlardan yapıyorum. Bunlardan yapacağım. İyi yani. Tavsiye ederim. Ateşçi oluyor galiba. Ateşçi bunlardı. Şimdi bu benim önceki dolumlarımda kendim ayarladım işte bu kurşuna göre. Siz de deneyip e, deneyip yapabilirsiniz. Bulabilirsiniz yani. Bu benim numunem, öyle söyleyeyim size. Aslında numunem farklı da bu bunun şey e, içindeki gaz seyirle tam oturmamıştı. Ben de çıkart çıkartmadım. Yani dedim bu numune kalsın o zaman elimde. Çünkü sürekli yapabileceğim bir şey olduğu için hani bu numunelik kaldı elimde. Ona göre göstereceğim yani size. Asıl num şeyi nasıl yapılıyor yani. Ölçü alma aparatı nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Şöyle açayım. Bunun mesela ölçüsünü alayım size göstereyim. Eğer benim yaptığım ölçülerde dolum yapacaksanız. Ben bir elli S dört koyuyorum. Bir tane gaz sel koyuyorum böyle. Bir de bundan şuradan kesiyorum işte. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, tam dipten. Bıçak da çok keskin. Yani çok güzel bir şans geldi, öyle aldım yani. altmış liraya bu bıçak pes yani. beş altı aydır da kullanıyorum, ne paslanma ne bir şey. Denizli yapımı belli zaten. Ben öyle anladım. Çok güzel yani. Ustamın ellerine sağlık. Yapıyorsanız böyle şeylerle övünün. Pahalı satıp neyse.
Arkadaşlar kurşun bu. Yani bu tapanın şeyi böyle. Vida falan düşündüm ama vida olmazdı buna. Ya da silikon falan sıkıp hani şey olur da ona gerek yok. Çok önemli bir kurşun değil zaten benim için. Hobi olarak zevk için yaptığım. İşte şöyle şeyler kalıyor kenarlarda. Ee, çapaklar. Bunları da keserseniz daha iyi olur sizin için. Simetrik olması benim için her zaman güzel bir şeydir. Kurşun böyle. Ee, bunun altına bir tane gaz siyel. Ee, gaz siyel kullanırken arkadaşlar size dikkat etmeniz gereken bir şeyi, benim bildiğim, öyle bildiğim bir şeyi söyleyeceğim. Gaz siyelin içi derin olan tarafını şeye koyun. Baruta temas ettirin. Ee, düz olan, yani daha az derin olan kısmını koymayın. Çünkü benim bildiğim gaz siyelin işlevi e, barutun gazından dolayı yani yana genleşmeyi, yana doğru genleşmeyi, böyle açılmayı bir nevi engelliyor ve e, barut gazının kaçağını önlüyor. Bu da mantıken hani düşünürsünüz, ne kadar baruta temas eden kısım şey olursa, e, derin olursa, tabii yani bu iki metre olacak değil ya, şurada herhalde bir iki milim, ne kadar derin olursa e, barut gazını kaçağını o kadar az e, tolere eder yani. Bu da iyi bir şeydir. Bence gaz amacı da budur. Uygun yani. Sonuçta bu kovanın içinde olduğu için arkadaşlar şöyle. Kovanın içinde olduğu için bu yanaklar açıldığı zaman o sıcaklıktan şeyden buradaki e, çeper, bu çeper açıldığı zaman kovana da temas ettiği zaman yani ne gaz kaçağı olur ne bir şey olur. Minimum gaz kaçağıyla yani fişeğiniz ateşlenmiş olur. Ben böyle biliyordum. Yani mantığı da aklıma yattı. Önceden rastgele dolduruyordum. Bir ters bir düz bir ters bir düz. Ama artık böyle dolduruyorum. İyi de yani. En azından yanmamış barut görmüyorum. Bilmiyorum. Belki ondan değildir ama şey bu yani. Olay bu. Şimdi arkadaşlar şöyle. Bu önceden ayarladığım şey kovan. Bunu şöyle yapacağız ilk. Bir tane keçe tapa ya da böyle bir şey bulabilirsiniz. Pardon, özür dilerim. Böyle yapıyoruz bunu sıfır kovana. İçine geçiriyoruz. Ben kendi doldurduğum ölçüye göre tabi. Bunu da böyle yapıyorum. Görüyorum ki burası güzel. Buradan ne yapıyorum arkadaşlar? Ee, Bir tane kalem yardımıyla bunun etrafını çiziyorum. Niye çiziyorum? Düzgün kesmek için çünkü. Vallahi çizmeme de çok gerek yok herhalde ya. Şimdi arkadaşlar bunu bir tane şöyle yararsak iyi olur. İlk ucundan. Vallahi yanlış kestik ama olsun. Olsun, düz oldu, düz oldu. Çok da düz olmadı ama sıkıntı yok. Böyle kesiyoruz arkadaşlar. Ee, bu tabii önemli değil. Ben şimdi size mantığını anlatıyorum. Tabii evde yaparsanız hani daha düzgün yaparsınız. Bu bizim şablonumuz olacak. Bu kestiğimiz parça. Kestiğimiz parçayı da şu şekilde kestikten sonra bunu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Tabii düz olan tarafını alalım. Düz olan taraf bu ağız kısmı. Bunu da böyle yaptıktan sonra bu şekilde kalemle etrafını çiziyoruz. Etrafını çizdikten sonra da gene bunu da keseceğiz. Ya böyle kesin, hani keskin bir testere, bıçak bir şeyiniz varsa, ama ben böyle yapıyorum. Ee, az önce keçe olduğu için yapamadım. Böyle yapıyorum. Bu şeyi aldıktan sonra da ince çizgiyi daha kolay oluyor. Ama tavsiyem e, keskin bir bıçakla yapın kesinlikle. Yani jilet gibi kesmesi daha iyi olur sizin için. Falçata da olabilir bıçağınız yoksa. Falçata da çok keskin çünkü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi buna bir elli barut, <clears throat> bir elli S dört gaz seli koyunca, bunu koymayayım. Şuralara falan denk geliyor. Yani şöyle bir şey oluyor. Şimdi süre yetmeyecek. on dakikada bitireyim de. Şöyle bir şey oluyor. Hatta yetmesin, ne olacak ya bir iki dakikada. YouTube'a yüklenme şeyi uzun oluyor da arkadaşlar, onun için. Kendi internetimden yüklüyorum ben. Ev internetinden yükleyince uzun oluyor baya. Şimdi bu şeyimizi kestik. Yeni kestiğimiz hangisiydi? Buydu. Parlak olandan anlayabiliriz. Bir de içinde tapa yok.
Barutumuz burada. Yani az yer kaplayan barut kullanmak iyi olur. S dört. Sonra demesinler D yirmi kullanın bilmem ne. Al kardeş gözünüzün önünde. Tarihimizi aldık. Bir elde görünüyor mu? Şöyle yapalım. Tamamdır. İspat tamamlandı. Bir elle barutumuzu alıp bu değil, bu. Ee, bunun içine koyuyoruz. Benim elimde bu arada şunu da söyleyeyim. Videonun sonunda söylemek çok saçma oldu ama benim elimde kovan kesme aparatı olmadığı için bunu yapıyorum. Yani benim de hoşuma gidiyor uğraşmak, böyle zevkli oluyor. Onun için güzel oluyor yani. Ama kovan kesme aparatıyla daha kolay yapabilirsiniz bence. Olmayana da işte gösteriyorum böyle nasıl yapılır diye. Bunu yaptıktan sonra gaz elimize dikkat ediyoruz. Benim aldığım markada e, numaralar şey olduğu için, bir tarafta numara olduğu için numarasız tarafını alta koyuyorum. O şekilde de anlıyorum ben. Tamam. Bunu koyduktan sonra biraz sıkıştırıyoruz. Sonra gördünüz arkadaşlar. Şimdi bunu kapatayım diyeceğim ama <laughs> benim sütunlu matkap ya da kapatalım ya. Ne olacak ki? İki dakikada kapatırız yani. Ne yapalım? Şöyle yapalım mı?
Evet arkadaşlar. Yani e, bir makinenin yapacağı kadar güzel değil ama gene de böyle amatörce olması benim gözümü doyuruyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video işinize yarar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kapat.